Değerli iş ortaklarımız, bu videomuzda sizlere Kyäni Türkiye Kazanç Planı hakkında bilgiler paylaşacağız. Kyäni'nin misyonu, sağlık ve fırsat aracılığıyla daha iyi bir yaşam sunarak insanlara umut vermektir. Kyäni iş ortağı olarak bu misyonun hem kendiniz hem de dünyanın dört bir yanındaki insanlar için yerine getirilmesinin önemli bir kısmını temsil ediyorsunuz. İlerleyen bölümlerde Kyäni işinize harcayacağınız zaman, enerji ve çabayı nasıl dengeleyeceğiniz hakkındaki ayrıntıları keşfediyor olacaksınız. Bu bağlamda kazanç planını incelemek için vakit ayırmanızı rica ederiz. Sizinle iş ortağı olmaktan heyecan duyuyor ve uzun yıllar boyunca birlikte ulaşacağımız başarılar için sabırsızlanıyoruz. Kyäni kazanç planının temeli soy ağaçlarından oluşmaktadır ve bu ağaçlardan gelen hacim puanları üzerinden hesaplanmaktadır. Hacim puanları nelerdir? Hacim puanları Q V, C V, S V ve K V olmak üzere dört türden oluşmaktadır. Peki ne anlama gelir? Q V, Qualifying Volume, kariyerlerinizi belirleyecek hacimlerdir. C V, Commissions Volume, Paygate komisyonlarınızı belirleyecek hacimlerdir. S V, Start veya Sponsor Volume, sponsorluktan kazanılan hacimlerdir ve Team Bonus komisyonlarınızı belirler. S V hacim puanı sadece V I P müşteri paketlerinde yer almaktadır. K V, Kyäni Volume, sadakat ödülünü belirleyen hacimlerdir. Peki soy ağacı nedir? Nelerdir? Soy ağacı, Kyäni'deki tüm iş ortakları arasındaki ilişkiyi takip etme aracıdır. Kyäni kazanç planında sponsor ağacı ve yerleştirme ağacı olarak iki soy ağacı vardır. Yeni bir iş ortağı Kyäni'ye katıldığında iki ağaçta da görünür. Şimdi bu ağaçların tanımını inceleyelim. Sponsor ağacı. Sponsor ağacı aile ağacı haritasına benzer. Kişisel olarak kaydettiğiniz her iş ortağı doğrudan sizin altınızda ve birinci seviyeniz olarak yer alır. Hemen altınızda, yani birinci seviyenizde yer alan iş ortaklarınızın kişisel olarak kaydettiği iş ortakları da hemen onların altında yer alır ve sizin de ikinci seviyeniz olarak görüntülenir. Sponsor ağacı üzerinden hesaplanan kazanç gelirleri takım bonusu yani team bonus, lider yetiştirme bonusu yani check match ve referans bonusu olarak üç çeşittir. Bu kazançlarla alakalı ilerleyen bölümlerde bilgilendirme yapılacaktır. Yerleştirme ağacı. Yerleştirme ağacı diğer bir haritadır. Sponsor ağacının aksine kişisel olarak sponsorluğunu yaptığınız iş ortaklarını alt sıranızda istediğiniz herhangi bir yere yerleştirme özgürlüğüne sahipsiniz.
Yani kaydı gerçekleşmiş iş ortağını yerleştirme ağacının farklı pozisyonlarına yerleştirmek istenmesinin sebebi sizlerin belirleyeceği strateji ile doğru orantılıdır. Ayrıca stratejinizi doğru belirlemek ve düşünmek için zamana ihtiyacınız varsa yeni kaydetmiş olduğunuz iş ortağınızın kayıt saatinden itibaren yetmiş iki saat süreyle bekleme havuzunda bekletebilir ve bu süre içinde yerleştirmesini yapabilirsiniz. yetmiş iki saatte yerleştiremezseniz sistem onları otomatik olarak yerleştirme ağacının birinci seviyesine yerleştirecektir. Yerleştirme ağacının genişliğinde sınır yoktur. Bu ağacı istediğiniz kadar geniş bir şekilde oluşturabilirsiniz. Yerleştirme ağacı üzerinden hesaplanan kazanç gelirleri, doğru başlangıç bonusu, kariyer seviye bonusu ve grup yönetimi bonus havuzu yani Paygate olarak üç çeşittir. Bu kazançlarla alakalı ilerleyen bölümlerde bilgilendirme yapılacaktır. Bir önemli husus, tüm belirtilen kazanç gelirlerinin hak kazanılması ve kariyer hesaplamanızın yapılabilmesi için aylık kişisel aktifliğinizin olması gerektiğini lütfen unutmayınız. Kyäni'nin bu konuda size kolaylık sağladığı otomatik sevkiyat profili yani otoship profili oluşturarak her ay otomatik olarak aktifliğinizi sağlama imkanına sahipsiniz. Ayrıca otomatik sevkiyat profilinin yani otoship profilinin diğer bir avantajı ise ürün alımlarını hem indirimli hem de ekstra Q V hacmi ile birlikte gerçekleştirebilmenizdir. Belirtmiş olduğumuz her iki ağaca göre hesaplanan kazançların haricinde bir de müşteri satış bonusları olduğunu belirtmek isteriz. Müşteri satış bonuslarından bahsetmişken gelin bu bonusları inceleyelim. Perakende kar bonusu. Kyäni'nin size sağladığı ve ismini sizin belirlediği satış sayfanız üzerinden gerçekleştirmiş olduğunuz tüm müşteri satışlarından kar elde edersiniz. Bu kazanç hesaplaması iki çeşittir. Birincisi, bir müşteriniz ürün alımını anlık manuel olarak gerçekleştirdiyse müşteri perakende fiyatından K D V hariç, iş ortağı fiyatı K D V hariç çıkartılarak oluşan fark tutarı sizin perakende kar bonusunuzdur. İkincisi ise müşteriniz otoship siparişi ile bir alım gerçekleştirdiyse müşteri otoship fiyatından K D V hariç, iş ortağı otoship fiyatı K D V hariç çıkartılarak oluşan fark tutarı yine sizin perakende kar bonusunuzdur. Müşteri havuz bonusu. Müşteri havuz bonusu aylık olarak gerçekleştirmiş olduğunuz müşteri satışlarından gelen Q V hacimleri sonrasında hesaplanarak oluşur. Müşteri havuz bonusu hesaplanırken üç grupta incelenir. Bir ay boyunca müşteri satışlarından yedi yüz elli Q V ve iki bin dört yüz doksan dokuz Q V arasında bir satış hacmi gerçekleştirirseniz üç yüz otuz T L, iki bin beş yüz Q V ve dört bin dokuz yüz doksan dokuz Q V arasında bir hacim gerçekleştirirseniz bin altı yüz elli T L, beş bin Q V ve üzeri arasında bir hacim gerçekleştirirseniz üç bin dokuz yüz altmış T L kazanç elde etme şansına sahipsiniz.
Müşteri havuz bonuslarından her ay yalnızca bir defa ve ilgili hacim grubundan bir tanesi elde edilir. Ayrıca müşteri bonuslarını elde edebilmeniz için ilgili ayda aktifliğiniz olması gerekmektedir. Bu genel bilgileri paylaştıktan sonra gelir seviyenizi belirleyecek olan kariyer hesaplaması nasıl yapılıyor onu inceleyelim. Kariyer seviyeleri Kyäni kazanç planında Qualified Distributor, Garnet, Jade, Pearl, Sapphire, Ruby, Emerald, Diamond, Blue Diamond, Green Diamond, Purple Diamond, Red Diamond, Double Red Diamond, Black Diamond ve Double Black Diamond olmak üzere toplam on beş kariyer seviyesi bulunmaktadır. Kariyer hesaplamalarında dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi ayak dengesini kurmaktır. Diamond ve altı kariyer seviyeleri iki aktif ayak gerektirir. Blue Diamond ve üzeri kariyer seviyeleri ise üç aktif ayak gerektirir. Kariyerler yerleştirme ağacınızda bulunan Q V değerleri baz alınarak hesaplanır. Pearl ve altı kariyerler için kişisel siparişlerinizden en fazla altı yüz Q V kazanabilirsiniz. Safir ve üzeri kariyerler için ise kişisel siparişlerinizden en fazla bin Q V kazanabilirsiniz. Kariyer seviyenizi hesaplamak isterken kazanç planında yer alan kariyer seviye tablosunu muhakkak inceleyiniz. Seviyenizi belirlemek için nelere dikkat etmelisiniz? bir. İlgili kariyer seviyesinin gereksinimi olan toplam Q V hacminizi. iki. En güçlü hattınızın haricindeki hattın Q V toplamı kişisel ve müşteri satışlarından gelen hacimlerle de toplayarak ilgili kariyer seviyesinin minimum gereksinimini karşılıyor mu? Yani toplam Q V hacminin yüzde kırkını karşılıyor mu? üç. Bu hesaplama Blue Diamond ve sonrası kariyerler için gerekmektedir. En güçlü iki hattınızın haricindeki hattın Q V toplamı kişisel ve müşterilerinizden gelen hacimlerle de toplayarak ilgili kariyer seviyesinin minimum gereksinimini karşılıyor mu? dört. Kişisel aktifliğin sağlanmış olması. Belirtmiş olduğumuz kariyer seviye tablosunu inceleyerek bir örnekle gidelim. Örneğin iki hattınız var. Bir hattınızdan altı bin Q V, diğer hattınızdan dört bin Q V elde ediyorsunuz. Öncelikle kontrol etmemiz gereken gereksinim toplam Q V hacmi ve iki hattınızdan gelen toplam Q V hacim puanı on bin Q V. Buna göre tabloyu incelediğimizde ilk aşamada safir kariyer gereksinimini gerçekleştirmiş görünüyorsunuz. Bir sonraki kontrol etmemiz gereken husus ise safir kariyeri için en güçlü hattınız haricindeki Q V hacminin kişisel ve müşteri satışlarından gelen hacimlerle beraber tabloda belirtildiği gibi en az dört bin Q V olması gerekmektedir. Bir hattımızdan altı bin Q V, diğer hattımızdan dört bin Q V geliyordu. Buna göre güçlü hattımız altı bin Q V ve güçlü hattımız dışındaki Q V toplamı dört bin Q V olduğuna göre safir kariyerin ikinci gereksinimi de gerçekleştirmiş oluyorsunuz.
Özetlemek gerekirse güçlü hattınız dışındaki hattınızın Q V değeri kariyer gereksinimi olan toplam Q V hacminin en az yüzde kırkı olmalıdır. Son olarak kontrol etmemiz gereken husus kişisel aktiflik hacminiz. Kişisel aktiflik hacmi tüm kariyerler için geçerli olup herhangi bir aktifliğiniz olmaması halinde ilgili ay herhangi bir kariyer seviyesi hesaplamasına dahil olamayacaksınız. Tabloda da belirtildiği üzere kariyerinizi elde edebilmeniz için en az yüz Q V'lik kişisel aktifliğiniz olması gerekmektedir. Bu aktifliğinizi de sağladığınızı düşünürsek tebrikler. Bu ay safir kariyerine ulaştınız. Yine bu örnekten yola çıkarak şartların farklı olduğunu düşünelim. Şayet güçlü hattınız altı bin beş yüz Q V ve güçlü hattınız dışındaki Q V hacminiz dört bin Q V yerine üç bin beş yüz Q V olsaydı, toplam Q V gereksinimi yine on bin Q V'ye ulaşıyor. Ancak toplam Q V hacminiz safir kariyeri gereksinimine uygun olsa dahi güçlü hattınız dışındaki Q V hacmi üç bin beş yüz Q V olduğundan ve safir kariyeri gereksinimine uygun olmadığı için hemen bir alt kariyer seviyesi olan Pearl kariyerine göre incelemenizi gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Lütfen back office sayfanızda yer alan kazanç planında belirtilen tabloyu incelemenizi rica ederiz. Evet değerli iş ortaklarımız, şimdi arzu ederseniz kazanç gelirlerini incelemeye başlayalım. Sponsor ağacına göre hesaplanan kazançlar. Referans bonusu. Kişisel olarak sponsor olduğunuz her yeni iş ortağının V I P müşteri paketi üzerinden elde etmiş olduğunuz kazanç bonusudur. Yeni iş ortağınızın seçmiş olduğu V I P müşteri paketine göre kazancınız değişkenlik gösterebilir. Ayrıca ilgili ayda aktifliğiniz olması gerekmektedir. Team bonus. Takım bonusu ödemelerini hesaplamak için S V hacmi kullanılır. Her yeni başlayan Kyäni iş ortağının aldığı ilk V I P müşteri paketi bir S V değeri oluşturur ve bu paketlerdeki S V'nin tutar karşılığı vardır. Kazanç planında yer alan Team bonus tablosuna göre inceleyecek olursak, Team bonus kazancınızın oluşabilmesi için en az Pearl kariyerine sahip olmanız gerekmektedir. Bu bağlamda kendinizin sponsor olduğu yeni bir iş ortağından gelen S V hacim değerinin Pearl kariyerinizdeyseniz yüzde on, Safir yüzde elli beş, Ruby yüzde altmış beş, Emerald yüzde yetmiş beş, Diamond yüzde seksen beş, Blue Diamond yüzde doksan, Green Diamond yüzde doksan beş, Purple Diamond yüzde doksan sekiz, Red Diamond ve üzeriyseniz yüzde yüzünü elde edebilirsiniz. Peki sizin sponsor olduğunuz iş ortağı başka bir iş ortağına sponsor oldu. Diyelim ki siz Safir kariyerindesiniz ve sponsor olduğunuz kişi Pearl kariyerinde. Pearl kariyerindeki iş ortağımız yeni bir kişiye sponsor olduğunda Team bonus tablosunda belirtilen yüzdelere göre Pearl kariyerine sahip iş ortağınız toplam S V hacminin değerinin yüzde onunu kazanır.
Siz ise safir kariyerinizdesiniz. Team bonus tablosuna göre hak edişiniz yüzde elli beş ancak sizden önce Pearl kariyerinde yer alan iş ortağınıza yüzde onu aktarıldığı için sizler toplam S V hacminin yüzde kırk beş olan S V hacim değerini kazanmış olacaksınız. Checkmatch, lider yetiştirme bonusu. Checkmatch bonusu sponsorluk ağacına göre hesaplanır. Sponsor olduğu iş ortağınız ve iş ortağınızın da sponsor olduğu şeklinde ilerler. Safir kariyerinden başlar. Kariyerinize bağlı olarak dokuzuncu nesile kadar yani derinliğe kadar kazanç elde edebilirsiniz. Nesil yani derinlik nedir? Sizden itibaren bir sonraki safir ve üstü kariyere kadar olan iş ortağınız ve arada bulunan tüm iş ortakları birinci nesil seviyesindedir. Kişilerin Paygate bonus kazançlarına bağlı olarak kazanç elde edersiniz. Paygate bonusu kazancını ilerleyen bölümlerde açıklayacağız. Örneğin siz safir kariyerindesiniz. Bir sonraki safir ve üstü kariyere kadar olan yani birinci nesil seviyesinde olan bir iş ortağınızın Paygate kazancı üç yüz T L. Safir kariyerinin birinci nesil kazancı yüzde on beş olduğundan siz iş ortağınızın Paygate gelirinden ve kendisinden herhangi bir kesinti yapılmadan kırk beş T L kazanç elde etme şansına sahipsiniz. Kazanç planında yer alan Checkmatch tablosunu incelemenizi rica ederiz. Bu tablo hangi kariyer yüzde kaç ve kaçıncı nesile kadar kazanç elde edebildiğini göstermektedir. Yerleştirme ağacına göre hesaplanan kazançlar. Doğru başlangıç bonusu. Başlangıç yapmanızı kolaylaştırmak için Kyäni size üç farklı ödemeden oluşan doğru başlangıç bonusu sunmaktadır. Birinci ödeme için giriş yaptığınız günden sonra ilk otuz bir gün içerisinde Jade veya üzeri kariyer seviyesine ulaşmanız gerekmektedir. Giriş yaptığınız gün sıfırıncı gün olarak sayılacaktır. Doğru başlangıç bonusunda ilk otuz bir gün Jade, sonraki birinci takvim ayı Jade ve sonraki ikinci takvim ayında Pearl almanız halinde kazanç elde edersiniz. Örneğin beş Nisan tarihinde giriş yaptınız. üç Mayıs tarihinde Jade oldunuz. Böylece ilk otuz bir gün kazancına hak kazandınız. üç Mayıs tarihinde Jade olduğunuzdan dolayı birinci takvim ayınız Haziran ayı olacaktır. Birinci takvim ayınıza ait kazancı elde edebilmeniz için Mayıs ayı ve Haziran ayı kariyerinizi Jade olarak kapatmanız gerekmektedir. Bu şartları yerine getirdiyseniz Haziran ayı yani birinci tam takvim ayı kazancınızı hak etmiş olursunuz. İkinci tam takvim ayınız yine bu örneğe göre Temmuz ayı olacaktır. Temmuz ayını Pearl kariyerinde tamamlamanız halinde ikinci tam takvim ayı kazancınızı da elde etmiş olursunuz.
Doğru başlangıç bonusu ile alakalı önemli bir hususu sizlerle paylaşmak isteriz. Kyäni doğru başlangıç bonusu ile alakalı dönemsel olarak promosyon uygulamaktadır ve buna bağlı olarak kazanç tutarlarında değişiklikler yaşanabilir. Sizden bulunduğunuz dönemle alakalı back office sayfanızda yer alan kütüphane bölümünden kazanç planı dokümanını ve doğru başlangıç bonusu dokümanında yer alan detayları ve ilgili kazanç tutarlarını incelemenizi rica ederiz. Paygate havuz bonusları. Paygate hesaplamaları da kariyer hesaplamalarında olduğu gibi hat dengelerine göre, ancak bu sefer Q V hacim değerine göre değil C V hacim değerine göre hesaplanır. Paygate havuz bonusları toplamda on iki adet Paygate havuzu yani kapısı bulunmaktadır. Kazanç planında yer alan Paygate havuz bonusu tablosunda her kapının yüzdesini ve hat dengeleri için gerekli C V hacim bilgilerine ulaşabilirsiniz. Kyäni Paygate havuzları yerleştirme ağacının dibinden başlayarak ve kazanılan komisyonun ödendiği hak kazanan Paygate havuzlarından para kazanmayı hak etmiş olan iş ortağına ulaşana kadar yukarıya doğru akan hacimi belirterek toplam geliri hesaplar. Bu işlem tüm Paygate havuzlarında tekrarlanır. Cirolarınız arttıkça yerleştirme ağacınızdaki ciro dağılımına bağlı olarak yeni Paygate havuzlarına hak kazanabilirsiniz. Hak kazandığınız her ek Paygate havuzları sizin için ek gelir ödemesi yaratır. Kariyer seviye bonusları. Bu bonus kazancından sadece bir defa yararlanabilirsiniz. Kariyer seviye bonusu şartları nelerdir? Emerald bonusu. Toplam herhangi iki ay için ay sonu kariyeriniz Emerald olması halinde hak kazanırsınız. Blue Diamond bonusu. Toplam herhangi üç ay için ay sonu kariyeriniz Blue Diamond olması halinde hak kazanırsınız. Purple Diamond bonusu. Toplam üç ay için ay sonu kariyeriniz Purple Diamond olması halinde hak kazanırsınız. Double Red Diamond bonusu. Toplam üç ay içinde ay sonu kariyeriniz Purple Diamond olması halinde hak kazanırsınız. Double Black Diamond bonusu. Toplam üç ay içinde ay sonu kariyeriniz Double Black Diamond olması halinde hak kazanırsınız. Kariyer seviye bonus tutarlarını incelemek için lütfen Kyäni Türkiye kazanç planını incelemenizi rica ederiz. Evet değerli iş ortaklarımız, şu ana kadar yerleştirme ve sponsor ağacımıza göre hesaplanan kazanç bonuslarımızı inceledik. Ancak genel bonuslarımız dışında Kyäni ticaretiniz için sizlere ekstra promosyon ve bonuslar da sunuyor. Şimdi dilerseniz bunları inceleyelim. Düzenli tüketim promosyonu.
Kyäni, uzun vadede düzenli olarak ürün kullanan iş ortaklarına ve müşterilerine hediye ürün kazanmaları için destek veriyor. Kyäni Wellness Üçgeni veya Kyäni Wellness Üçgeni Plus paketlerinden herhangi birisiyle yapacağınız uzun vadeli ve düzenli otoship tüketimlerinizin sonucunda kesintisiz ardışık aylar olmak şartıyla dördüncü ay Sunrise, yedinci ay Kyäni Wellness paketlerinizden bir tanesi ve on üçüncü ay iki bin üç yüz elli dokuz T L değerinde ekstra hediye ürün kazanabilirsiniz. Videomuzun başında kişisel olarak aylık aktifliğinizin önemli olduğunu belirtmiş, buna istinaden de aylık olarak düzenli tüketim yapabilmeniz adına otomatik sevkiyat profilinin yani otoship profilinin sizlere yardımcı olacak bir talimat olduğunu iletmiştik. Düzenli tüketim promosyonunu düşündüğümüzde de hem aylık aktifliğinizin gerçekleşeceğini hem de uzun vadede hediye ürünler kazanacağınızı, ayrıca otoship profiliniz olduğu takdirde alımlarınızı indirimli fiyattan gerçekleştireceğinizi özellikle belirtmek isteriz. Power Play bonusu. Power Play bonusundan yararlanabilmeniz için bir takvim ayında sponsoru olduğunuz herhangi üç distribütörünüzün her birinin en az yüz Q V'lik siparişi olması, ayrıca aynı takvim ayında yine sponsoru olduğunuz herhangi üç müşterinizin siparişlerinin toplamının en az yüz elli Q V veya üzeri olması gerekmektedir. Power Play bonusuna hak kazanmanızı sağlayan her iş ortağı ve müşteri sonraki Power Play ayı için kullanılamaz. İş ortaklarınız ve müşterilerinizin Power Play performansında kullanabilmesi için birbirinden farklı adreslere sahip olması gerekir. Bir adres herhangi bir iş ortağı veya müşteri için kullanıldığında daha sonraki Power Play'de kullanılamaz. Diamond Havuz Bonusu. Tüm global C V hacminin yüzde bir buçuğu her ay Diamond havuzuna konur. Havuz aylık olarak hesaplanır ve altmış gün sonra ödenir. Havuza katılmak için mevcut ay ve önceki iki aydan birinde Diamond ödeme seviyesine ve yukarısına sahip olmanız gerekmektedir. Red Diamond Havuz Bonusu. Tüm global C V'nin yüzde sıfır nokta beşi her ay Red Diamond havuzuna konur. Havuz aylık olarak hesaplanır ve altmış gün sonra ödenir. Örneğin Ocak ayındaki havuz kazançları size Mart ayında ödenecektir. Havuza katılmak için mevcut ay veya önceki iki aydan birinde Red Diamond ödeme seviyesine veya yukarısına ulaşmanız gerekmektedir. Sonsuzluk bonusu. Sonsuzluk bonusu aylık kariyeri Black Diamond ve Double Black Diamond olan iş ortaklarına alt sponsor hattındaki toplam C V'nin yüzde biri üzerinden ödeme yapılmasını sağlar. Kyäni Araç Destek Programı. Safir kariyer seviyesinden itibaren araç destek programına katılım hakkı elde edersiniz. Kyäni Araç Destek Programı ile ilgili detayları Kyäni Araç Destek Programı videomuzdan veya Kyäni Türkiye Kazanç Planı'ndan inceleyebilirsiniz.
Kyani Care yani sadakat bonusu. Bağımsız Kyani iş ortağı olarak kayıt edildikten sonra bir Kyani Care hesabı adınıza otomatik olarak oluşturmaktadır. Bu hesabı istediğiniz her an back office'inizde inceleyebilirsiniz. İlgili ürüne ve pazara bağlı olarak Kyani ürünleri için bir hacim belirlenir. Ve buna Kyani hacmi yani kısaca K V denir. Yapacağınız alımlara bağlı olarak hesabınızdaki K V tutarı artacak ve mentor ağacındaki dereceniz de yükselecektir. Kyani Care programının tüm şart ve koşullarını yerine getirdiğiniz zaman birikmiş K V tutarını paraya dönüştürebilir ve ödeme almaya başlayabilirsiniz. Siz Kyani işinize odaklanırken programın idaresi ve takibi için gereken her türlü işlemi Kyani yapmaktadır. Bu programa ne kadar uzun süre katılır ve iş hacminizi ne kadar çok arttırırsanız bağlılığınız o kadar daha çok ödüllendirilecektir. Kyani Care bonusu şartlarına Kyani Türkiye Kazanç Planı dokümanından ulaşabilirsiniz. Evet değerli iş ortaklarımız, Kyani sizler için her zaman en iyisini yapmak ve sizlere güçlü bir şekilde destek olmak için çalışmaya devam ediyor. Kazanç planımız ve kazanç bonuslarımız sizler için en iyi şekilde hazırlandı.